Merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Vlog.
Bugün inşallah sesim geliyordur.
Ya ne vlog ya? Of Onur.
Nasılsın Yasin? Yanında Yasin var.
İyi sen.
Ben de iyi. Aslında oyun videosu çekecektik ama.
Ya şu anda işlerim var. Az benimle çek. Kaybol.
Ya biz bir A P K indirdik. <laughs> A P K sonra hata verdi, bir şeyler oldu. Mobizen'i kullanmaya çalışıyor Yasin.
Ah.
Bu arada beni izlediğiniz için teşekkürler. Gerçi pek kimse izlememiş ama yani izlemeye devam edin bu şekilde.
Arkadaşlar şu anda bir reklam yaptık. Ee, o reklamlara tıklarsanız ihtiyacımız, yani ihtiyacımız olduğu kadarıyla bir karşılayacağımız, sizin için oynayacağımız oyunlarda biraz para harcamamız lazım. Bunun nedeniyle videolarımıza biraz reklam yükledik. yirmi dakikada bir girip de e, yirmi dakikada girip girmeyece-, girmeyeceğinizi biliyorum da yani e, videoya baktığınız zaman direkt ona tıklamanızı istiyorum. Yani e, ihtiyacımız var bunlara.
Yani ben size şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi mesela bu da yani görüyorsunuz umarım şu anda. Bir videoya tıkladık diyelim.
Görüntü kalitesi biraz düşük çünkü neden?
Şu anda benim bilgisayarımda düşük yani siz açtığınız zaman böyle düşük olmayacak.
Evet. Telefonda açmayı deneyin genellikle arkadaşlar.
Eğer şurada yükselteceğim, şu an benim internetim yavaş olduğu için ben düşükte göster izliyorum. Yani ama isterseniz daha kaliteli izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın şöyle bir şey çıkacak burada. Buna tıkladığınız zaman ya tıklayın buna, zaten virüs falan bulaşmayacak. Sonuçta bizim reklamlarımız. Böyle bir şey çıkacak karşınıza. Burada böyle bir şeylere tıklayın. Neye tıkladığınız da fark etmez. Sonra bu siteden çıkın. Ya bu yeterli bizim için. Siz sadece bunu yaptığınız zaman biz zaten ihtiyacımız olanı karşılamış olacağız.
Evet arkadaşlar, bunun şey yirmi dakikada bir oluyor. Yani bunları yapmanızı çok istiyoruz. Yani bizi...
Sizin için yani sonuçta daha iyi ekipmanlarla daha iyi şeyler sunacağız.
Evet arkadaşlar, belki e, yüz görüntülemenin üstüne çıkarsak İzmir miydi? İzmit miydi?
İzmir.
İzmir'de Burak Oyun'da e, onun gibi e, yapılan kanalların şeylerin e, oraya gitmek istiyoruz. Yani e, davet edecekler. Yüksek bir şey yaptığımız zaman e, görünürlüğü.
Ya sizin için istiyoruz zaten. Yeni ekipmanlar alacağız. Daha iyi video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Yani şu anda yani böyle bir tripodumuz bu evet arkadaşlar.
Tripodumuz bu. Diğer <laughs> G T A San Andreas videosu çektim sabah. YouTube'a atacaktım, sonra atamadım internetim yavaş olduğu için.
İnternetimiz şu anda bir arızası var internetimizin.
Bakın bunu da çektim yani. Şunu şöyle koydum.
Evet.
Sonra bunu böyle koydum. Yani işte böyle zor işler ya, zor.
Yani arkadaşlar şu anda Onur arkadaşımızın evindeyiz.
Neyse sen Mobizen açabildin mi ya?
Ya açtım azdır şimdi. Videoyu kapa.
Biz videoyu durduralım.
Videoyu kapa. Evet arkadaşlar ben Yasin. Evet arkadaşlar ben Yasin.
Ben Onur. Şu anda yeni videomuzla yani kaldığımız yerden
Evet arkadaşlar videonun videonun içinde video çekiyoruz. Şu anda e, Racing in Car diye oyunumuzun A P K'sını yükledik. Oyun simülasyon oyununda gerçekten yüksek bir performans yaratmış.
Şu anda A P K indirdiğimiz siteyi göstermeyeceğiz çünkü reklam olmasın diye yapıyoruz.
Ya ben bunun bir tanıtımını yapmıştım zaten size. Ben bir tanıtım yapmıştım bu oyun hakkında.
Evet.
Kanalıma da girerseniz zaten onu da görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Şu şekilde.
Şu şekilde A P K paramız.
Yani onda ben size kilitli demiştim bazı şeyler. Mesela Audi kilitliydi falan filan.
Evet.
Şurada iki güzel oyun denedim videomuza bakarsanız.
Şurada bir Mazda. Evet, şurada Mazda'yı deneyelim. Daha demin Audi'yi denemiştik ama ee, Mazda'yı deneyelim.
Ben Mazda'yı göstermiştim. Evet yani gördüğünüz gibi bu videomuzla bu ilk tanıtım ama burada hile yoktu.
Mazda o zaman.
Ben kendim açabildiğimi açmıştım. Şimdi A P K'lısını deniyoruz. Yani arka planda şimdi bu başladı.
Evet arkadaşlar.
Gördünüz, bakın burada da bir reklam çıkıyor.
Evet. Araç şu anda e, en fazla iki yüz otuz sekiz kilometre hız yapıyor.
Tıklayın bunlara.
Arabanın sesi fazla güzel diyemem çünkü
Özenmemişler yani Audi'ye.
yani ya arabanın dış özelliğini yapmışlar arkadaşlar. Ya çok güzel makas atarım, Allah canımı alsın. <laughs> Arkadaşlar gel.
Sizde muhtemelen şu an arabanın koltuğu sağ tarafta gözüküyor. Sol tarafta yerine. Çünkü ben ön kamerayla çekiyorum videomu.
Yani fakirliğin gözü çıksın diyoruz arkadaşlar.
Ya bu araba normalde iki buçuk dolardı.
Arkadaşlar bazı e, insan arkadaş yani arkadaşlarımız kötü yorumlar yapıyor. Yani siz onlara benzemeyin.
Siz onlara benzemeyin.
Saçma saçma yorumlar yapıyorsunuz diyor. Yani videolar çekiyorsunuz diyor.
Elimizde ne varsa biz onu çekiyoruz sonuç.
Onlara benzemeyin diyoruz. Evet arkadaşlar, kaza yaptık.
Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.